Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz bir hadis hakkında kaynak sormuş. Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh hakkındaki şu hadis sahih midir? Kaynağı nedir? Öncelikle hadisi, söz konusu hadisi nakledelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edilmiştir. Hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün içinizden kim oruçlu olarak sabahladı diye sordu. Ebu Bekir ben diye cevap verdi. Resulullah aleyhissalatü vesselam yine bugün içinizden kim bir cenazenin peşinden gitti diye sordu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ben diye cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine sordu. Bugün içinizden kim bir düşkünü doyurdu diye. Ebu Bekir ben diye cevap verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugün içinizden kim bir hasta ziyareti yaptı diye sordu. Ebu Bekir ben diye cevap verdi. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu hasletler kendisinde toplanan bir kimse elbette cennete girer buyurdu. Değerli kardeşim, bu hadis sahih bir hadistir. Buhari'nin Edebül Müfred isimli eserinde 515. Şeyde geçiyor, nolu olarak hadiste geçiyor. Nesai'nin Fezailüs Sahabe, yani sahabenin faziletlerinin 6. bölümünde geçmektedir. Hz. Ebu Bekir'in faziletine dair rivayet edilen hadislerden bir tanesidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.